Trabzonspor stoperleri herkesin yerine bol bol hata yapıyorlar zaten. Bertuğ da çok iyi değerlendirdi. Daha 20 yaşında çok şey vaat eden bir santrafor.
Volkan Hoca da çok altını çizdi bu arada oyuncunun.
Çok altını çizdi. Seviyesini çok yüksek anlattı bize. Sen çok güzel bir şey söyledin. Müsaadenle burada söyleyeyim.
Tabii ki.
Bu golü Icardi attığı zaman yıkılıyor ortalık dedin. Aynı golü Bertuğ attı. Kafayı çevirdi. Çok da güzel çevirdi. Stoper ona çok yakınken çevirdi. Haftanın en güzel gollerinden bir tanesi. Hatayspor için de sezonun en değerli galibiyetlerinden bir tanesi.
Inzaghi'nin tam böyle bir golü var. Milan'da oynarken. Ve hani Icardi de attı da hani bu tam bir golcü vuruşu, onu demek istiyorum yani.
Erkut, ben sabah ne yediğimi hatırlamıyorum. Sen Inzaghi'nin bana golünü mü anlatıyorsun? Ben bilmiyorum o kadar.
Ama çok meşhurdur o gol de, o yüzden söylüyorum.
Yani ben çok takip etmiyorum o kadar Avrupa futbolunu falan. Futbolcuyken de etmiyordum.
Canım geçmişte kaldı yani.
Yok, futbolcuyken de bende yok da. Ama Inzaghi'yi hatırlıyorum. Shevchenko'yu, Inzaghi'yi falan.
Ya neden Inzaghi'den örnek verdim? Hani sen Icardi'den girdin, Inzaghi'yi de söylüyorum ya. Bu tipik bir golcü vuruşu olduğu için. Yani 20 yaşında bir çocuk, çocuk diyorum yanlış anlamasın, aramızda 21 yaş olduğu için söylüyorum.
Evet.
20 yaşındaki bir genç kardeşimiz böyle bir gol vuruşu yapıyorsa bunun altını çizmek için burada bu programı yaparken özellikle belirtmek istiyorum.
Çocuk dedin ya, bu çocuk kısmı saygısızlık olarak alınmasın.
Tabii ki.
Hakikaten futbolcu için bir çocuk henüz. Zaten attığı golün kalitesinden sonra kaçırdığı golün basitliğine bakarsan o çocuk olduğunu zaten ispatı.
Tabii.
Yani orada heyecanı kontrol edemeyişi, seken topu boş kaleye dışarı atışı falan. Hakikaten çok iyi futbolcu. Volkan Hoca İstanbul'da Fenerbahçe maçında falan ısrarla oynatıyor ama çok böyle bir kalite yok. Eminim ki çok daha iyi hücum eden bir takımda çok başka bir oyuncu seyredebiliriz. Ama bugün düşmeme mücadelesi veren Hatayspor'da yine de üstüne düşeni yapıyor. Yani EKB kulübeye gönderecek kadar da Volkan Hoca ona çok güveniyor demek ki. Ama EKB girince de Hatayspor her maçı kazanabilecek bir takım haline geldi. Lobjanidze'ye bayıldım.